Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Japon akvaryumumuza küçük bir dokunuş yaptık. Küçük bir değişiklik yaptık. Aslında büyük de bir dokunuş. Dev bir anubias koydum. Bu babamın akvaryumundaydı. Çok güzel gelişti. Çok yer kapladı. Ama orada biraz fazla ışık açık olduğu için alt yapraklarda çok fazla yosunlaşmalar oldu. Babam da çıkartmaya karar verdi. Ben de onu buraya Japonların akvaryumuna koydum. Tabi 3 tane burada cüce vatoz var. Bayram ettiler. Yaklaşık 2-3 saattir buradalar. Bakın şu sol üst taraftaki yaprak yeni. Diğerlerinin birçoğunda yosun vardı. Bakın nasıl temizlemişler bayağı. Bakın şunları falan da temizlediler. Büyük ihtimalle 2-3 gün içinde pırıl pırıl yaparlar. Biraz biraz elma salyangozlar da yapıştı ona. Sanırım onlar da yiyecek birazcık. Hepsini temizlerlerse bayağı hoş bir görüntü olacak. Şöyle kocaman akvaryum içinde ortaya koydum. Bu 1.25'lik bir akvaryum. Anubias'ın boyutunu siz düşünün. Yani nereden baksanız bir 20-30 santim var o anubias. 3-4 yaprakta o sadece. Babamın akvaryumda o bitkiler çok güzel gelişiyor biliyorsunuz. Bu da çok güzel coştu. Bunun dışında zaten 2 tane daha var şimdi anubias. Onları ellemedi. Bu biraz ortaya doğru uzamıştı. Çok yer kaplıyordu. Sadece bunu çıkardı. Onu da hobihanemize ekledik. Japonlarımız keyifleri yerinde. Oranda Japon arayışımız hala devam ediyor. Bakalım belki kısa süre içinde ekleyebiliriz. Bugün bir görüştüm. Bana dönüş yapacaklardı. Anlaşırsak küçük yavrulardan alacağım. Bunların da en güzellerini, yani en çok sevdiğim biliyorsunuz 4-5 tane var. Onları gene burada bırakacağım. Orandalarla birlikte. Fazlalıkla da başka bir akvaryuma toparlayacağım. Şimdiden daha balıklar gelmeden planlarını yapmaya başladık. Kendi yavrularımızdan da 2-3 tane çift kuyruk var. Onları da atacağım şeyin içine. Beğendiklerinin içine. Manevi değeri olarak da onları da besleyeceğim. Mesela bakın şu güzel bence yani. Şekil şemal olarak, vücut yapısı olarak gayet güzel. Çift kuyruklu. Vücut hoş. Bu beslemeye değer. Bu da var iki kuyruklu, bak iki taneymiş.
2 veya 2 tane kesin var da üçüncüyü tam olarak bilmiyorum. Şu tek kuyrukları hiç ayırmayacağım. Onları eleyeceğim direkt. 2 tane ise 2 tane, 3 tane ise 3 tane. Çift kuyruklu kaç tane var bakayım. Bu da çift kuyruklu aynen. Bunun kuyruğu çok küçük ama ayırırım. İleride renklenmesine göre bakarız. Şu tek kuyruklu sazan, tam sazan olmuş bu. Bu en fazla büyüyen zaten. Kendi Japon yavrularımız da bu şekilde gayet güzel büyümeye devam ediyorlar. Şuraya bir orandayı ekleyemedik kaç zamandır. Bakalım inşallah güzel haberleri alırsam sizlere zaten bilgilendiririm. Belki bir sonraki Japon videomda da orandaları görmüş olursunuz. Bu arada maşallah bu akvaryumun berraklığını çok beğeniyorum ben. Bakın ta en arkadaki balıklar bile çok net görünüyor. Çift pipo filtre çok güzel burayı temizliyor. Bakteri kültürü güzel oturdum işte. Şahane oluyor. Bir de çok az balık var yani 300 litreye göre 20 tane falan anca balık var. Nereden baksanız bir balığa 10 litre falan düşüyor yani. Japonlar da keyifle yüzüp gelişiyorlar bu akvaryumda. Şu en sevdiklerimi bir kere daha göstereyim. Bir tanesi şu. Bunun kuyruk yapısı çok hoşuma gidiyor. Uzunca. Uçlarında siyahlık var. Bu zaten dedemin ilk getirdiği Japonlardan. En eskilerden. Bir tane şu altınbaş. Bunlardan bir tane bırakırım büyük ihtimalle. Bunlar da güzel. Sonracığıma şu çingene kesinlikle kalacak. Şu büyük zaten demirbaşımız. Teleskoplar nerede? Şurada bir tane teleskop var. Bunlardan bir tanesini ayırırım büyük ihtimalle. Çünkü bir tanesi çok güzel, o da şu. Şu teleskop şekil olarak çok güzel. Onun dışında da beğendiğim yok sanırım ya. Yani 1, 2, 3, 4, 5 veya 6 tane sadece ayıracağım balık var burada. 2 veya 3 tane de yavrulardan ayırırız. Toplam 10 tane bir bizim eski klasik Japonlardan olur. Geri kalanların hepsi oranda olarak Japon'u beslemeye devam ederiz büyük ihtimalle. Bakalım onu da göreceğiz şimdi. Şimdiden heveslendirmeyeyim sizi de. Ben de çok istiyorum çünkü oranda eklemeyi.
Böyle bu boylarda olacak şu anda görüştüklerim, bu boylarda, küçük boylarda. Tabii onlar şu anda kafasız olarak gelecekler. Biz kendimiz besleyip, büyütüp, geliştirip kafa gelişimlerini izleyerekten o süreci izleyeceğiz. O da ayrı bir güzellik zaten. Ben özellikle onun için seviyorum. Yani bütün balıklarımı küçük boyda alırım zaten ben. Onların gelişimini, büyütmesini Artemia ile besleyerek güzel güzel geliştiririm. Meleklerimi, Japonlarımı, vatozlarımı, lepisteslerimi hep genelde o şekilde yaparım. Küçük boydan alırım. Büyütürüz. Koridorasları bile aynı şekilde yaptık. Küçükten aldık, büyüttük. Japonları da aynı şekilde yapmaya özen göstereceğim. Hem maddi olarak daha uygun oluyor. Yani 3 tane balık alacağınız yere 20-30 tane balık alıyorsunuz. Hem de o gelişim izlemek gerçekten çok keyifli oluyor. Bakalım başka orandan dışında tür eklemeyi düşünmüyorum ama birçok arkadaş Rahatçı tam isimlerini de bilmiyorum. Birkaç tür söylüyor. Pek hoşuma gidenler yok. Ya açıkçası ben böyle uzun kuyruklu, tül kuyrukluları seviyorum. Hani sıradan olsa bile tül kuyruklu olduğu sürece benim için güzeldir. Orandalarda hem böyle uzun uzun kuyruklu hem kafa yapıları çok hoş. O yüzden o türü seviyorum. Bu tam bir oranda. Sadece kafası eksik. Dediğim gibi yani yavrudan alacağız. Onların içinden de çok miktarda bu şekilde kafasızlar çıkacak zaten. Onları da ama beslemeye devam edeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle teleskopumuz var gene. Bir teleskop da burada. Kaç tane teleskop varmış? 2 tane zaten. 2. Aynen 2 tane teleskop var. Şu da güzelmiş aslında. Şeylerinde hem yüzgeç hem kuyruk uçlarında siyahlık var. Hoş bir görüntü. Zaten sevdiğim şuydu. Kocaman akvaryum içinde yayla yayla geziyorlar. Hobihanemize ilk giriş yapan 3 mü 4 müydü? Tam hatırlamıyorum. Ya 3 ya 4 tane Japon'dan bir tanesi. Bu zaten hayatta vermem bunu. Dedemin hatırası olaraktan yaşayacak sonsuza kadar. Ömrü yettiği kadar bu akvaryumda, bu hobihanede diyeyim.
Şu altın baş da hoşuma gitti. Pek balıklara inanın oturup izleyemiyorum. Ancak size böyle video çekerken görebiliyorum balıkları. Çünkü yapılacak o kadar çok iş var ki bugün bir 25 tane akvaryumun suyunu değiştirdim. Bu 4 günlük karantina sürecinde her gün 25'er tane akvaryumların suyunu değiştirerekten toplam 100 akvaryumun su değişimini tamamlamış oldum. En azından bir hafta su değişimi anlamında rahatım ama iş bitmiyor tabii ki. Gene pipo filtre temizliği falan var. Her gün düzenli 5-6 tane artık onları yapacağım. İş planlamasını yaptık. Bir işi bitiriyorum, sonra başka iş başlıyor. Balıkların boylanması var. Onları ayıklamaları var. Böyle böyle kendimize iş buluyoruz. Meşale ne derler? Meşakkat. Yok, o da değil ya. Kendimize kelimeyi bulamadım şu anda. Meşale. Meşale değil. Kendimize meşgale ediyoruz. Ha. Yabancı insanlar gibi oldum. Türkçe kelimesinin anlamını bulamayan insanlar gibi. Evet. Şöyle son bir genel görüntüyü de alalım. Japon akvaryumdaki küçük değişiklik bu şekilde. Bakalım bu anubias burada daha güzel coşar gibi düşünüyorum. Işık da güzel vuruyor bu akvaryuma. Tam böyle yakışacağı bir akvaryuma koyduğumu düşünüyorum anubias'ı. Böyle bu da burada uzayıp giderse daha güzel, daha keyifli bir görsel olur büyük ihtimalle. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.